Şimdi değişik malzeme renk atamalarına bakalım. Buradan geliyoruz. Mesela aytaşı ormayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi bütün kapaklarım aytaşı orma oluyor. Ya da alt tarafım yine kaplama desenli kalsın. Üst tarafımı sadece aytaşına çevirmek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bunun için aytaşı ormayı seçiyorum ama biraz evvel bütün kapakları değiştiğimizde katmana ata komutumuza çıktı. Bu sefer nesneye ata komutumuzu seçiyoruz. Aytaşı ormaya geliyoruz. Eğer simgemize bakarsanız tek eksi işareti gözüküyor. Daha evvelinde birden çok eksi işareti vardı. Seçmek istediğimiz kapağımıza geliyoruz. Üzerine gelip tıklamakla bu şekilde düzeltebiliyoruz. Alt dolaplarımız kaplama desenli, üst taraflarımız aytaşı açık renk. Yine aynı şekilde eğer farklı bir şey de istiyorsak mantığımız aynı. Geldik, çift tıkladık. Bakın. Bu şekilde renk atamasını yapabiliriz. Şimdi yine malzeme atamaya geldim. Burada bakın farklı B N markanın farklı desenleri, fayans desenleri var. Gördüğünüz gibi. Yine buraya geldim. Şu kısmı seçtim. Sadece bana buradaki kısmı seçtiğim fayans türünden oluyor. Diğerleri aynı. Aynı şekilde bu şekilde değişiklikleri yapabiliriz. Evet, dikkat ediyorsak kapaklarımız burada bizim düz. Şimdi kapakları nasıl değiştirebiliriz buna bakalım. Burada kapak modelimiz var. Geliyoruz kapak modeline. Şuradan baktığımız zaman değişik firmaların kapak modellerini görebilmekteyiz.
Fark edilsin diye mesela şu kapak türünü seçelim. Bunu üst dolaplara yerleştir diyelim. Bakın bu şekilde değiştirdi. Evet, aynı şekilde kapağın modelini değiştirme yaptığımız gibi kulpları da değiştirebiliriz. Buradan kulpları seçtiğimizde hangi tür kulp olmasını istiyorsak bütününde veya özel olarak yerleştirebiliriz. Mesela şu anda tüm kulpları diyoruz ki bu kulp modeli bize değiştir. Evet, kulplarımız değişti. Eğer kulbu sadece bir kapakta değiştirmek istiyorsak, mesela şurada nasıl yapalım? Şunu isteyelim, yerleştir diyelim. Gördüğünüz gibi hangisini tıklıyorsak sadece o kulbumuz değişmekte. Evet, bu şekilde mutfağımızda değişiklikleri yapabiliriz. Gördüğünüz gibi kapak modelimizde değişikliğimiz. En son klasiği seçmiştik. Bakın bu klasiği seçtiğimizde burada kapağımızda bu değişikliği gerçekleştirdi. Sağ tuş yapıp burada yine kapağı aç kapa dersek bakın kapağımızı da bu şekilde açabilir. Açık olarak gösterebiliriz.
Evet. Mutfağımızda evet bu şekilde malzeme ataması da istediğimiz gibi yapabiliriz.